Bakın arkadaşlar, bu tasavvufi mesele ama acayip mesele. Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu vefat ettiği günden itibaren bu kardeşiniz elhamdülillah babamızdan da gördüğümüz üzere çok eski ihvanı Efendi Hazretlerimizin yıllarca Cübbeli Ahmet Hocamıza dostluk etmiş, 30 küsür yıldır dost, Habeş Gürbüz. İlk günden itibaren bu aldığımız feyizle de ve güçle de dedik ki ölene kadar rabıtamız Mahmud Efendi Hazretlerimizdedir. Kuddise Sirruhu. İlk günden belki çoğu insan açıklama yapmamışken ben dedim ki ben kendi sayfam beni ilgilendirir, ben bunu yazacağım dedim. Hatta bunun şahitliğini de Malkara, Keşan'daki, Trakya'daki kardeşlerimize de sorabilirsiniz. Onlar takip etmişler. İyi biliyorlar bak. Onlar tam efendinin adamı onlar. Buradan onlara selam olsun. Sen diyor ilk gün yazdın, biz de senin o sözünü her yere yazdık diyor. Bütün sosyal medya hesaplarımıza yazdık diyor. Bak benim için büyük bir şeref. Biz yolumuzdan şaşmadık. Günahlarımız çok, amellerimiz bozuk. Ama itikadımız, rabıtamız Mahmud Efendi Hazretlerimize kudsesi. Bunun vesilesiyle bak ne oldu. Daha ne rüyalar gördüm ben yani. Bir tanesini anlatabildim. Cübbeli Hocam o da yayınlamıştı zaten. Biz de yayınlamıştık. Hatta yazdım. Rüyayı göreni bağlar. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Ama hakikat zaten dolunay gibi ortadadır. Miraç gecesi sohbeti olacak. Sizi davet ettiğim yerde Kurtköy'de Kerem Derneği Medresesi'nde Sultanbeyli'de bir hoca ablamız. Bak dikkatle dinleyin. Kendisi de tuşlu telefon kullanıyor yani. Böyle akıllı telefon. Yani Abdullah Gürbüz kim falan bir haber yani. Bilmiyor. Ben rüyasına giriyorum. Efendi Hazretlerimizin yanında sohbet ediyorum. Efendi Hazretlerimizle ben konuşurken sohbetin konusu da Miraç. O da tasdik ediyor Efendi Hazretlerimiz ve konuşuyorum falan. Bundan etkilenerek, bu rüyadan etkilenerek bizim Miraç gecesi sohbetimize geldiler yani. Sonra da ne dediler zaten? Ben de öyle dedim, onlar da öyle demiş zaten. Efendi bizi buraya gönderdi. Çünkü kılıç kınından çıktı vefat etmekle yani. Anladınız mı? Çünkü insanın aslı nedir? Ruhtur, ruh. Beden geçicidir. Asıl olan nedir insanda? Ruh. Allah dostlarının, başta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere, vefat ettikten sonra da bazı işaretlere, rüyalara girerek vesaire böyle işleri vardır. Bunu İbnül Cevziye var. Selefilerin böyle tutunduğu. Onun kitabı Ruh adlı bir eseri var. Orada bile der ki Hazreti Ebubekir'in ruhu, Hazreti Ömer'in ruhu Müslümanların ordusuna nice yerlerde destek olmuş, gavurları bozguna uğratmıştır der. Efendi Hazretleri rüyaya girdi. Efendi beni gönderdi diyor. Ben de öyle diyorum. Efendi gönderdi. Şimdi diyorum ki rüyalar başta okumuş olduğumuz hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari Müslim hadisi bu. Bakın. İzâ iktarabe zaman. Zaman yaklaştığı zaman. Lem teket ru'yel müslimi tekzibu. Müslümanın rüyası neredeyse yalan olmayacak. Ne demek? Kuvvetle ihtimal doğru. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ölçü koyuyor. Diyor ki ve astakukum ru'ya astakukum hadisa. Dürüst olanın, doğru olanın rüyası da doğrudur. Tamam mı? Zaman ne zaman? Bakıyoruz. Diyor ki şarihler, çeşitli rivayetler var. Günlerin hızlı aktığı, bir yılın bir ay gibi, bir ayın bir hafta gibi, bir haftanın bir gün gibi geçtiği. O zamanlarda mıyız? Ömür hızlı akıyor. Vım. Ve Fethül Bari'de de geçiyor bu. Müslümanın garip kaldığı, yardımsız kaldığı, desteksiz kaldığı, sarık sardığı için, sakal bıraktığı için, çağ dışı görüldüğü bir zaman geldiği zaman. Doğru muyum? O zaman gelmiş mi şu an? Geldi geçiyor, devam ediyor. Garip zamandayız yani. Garip zamandayız. Ben şimdi kitap alacağım yani. Hep sağa sola arayacağım şimdi.
Niye? Kitaplar Beyrut'tan geliyor Arapça. Bir de dolarla geliyor. Doğru mu? Bir dünya para abi. Sen 10 cilt kitap alsan bir dünya para. Ama şimdi bu işler resmi olsa vesaire ne var? Devletin neyi var? Desteği var, teşviği var. Kolay mı ya medresede iş yapmak? Belki siz şu an anlayamıyorsunuz ama işin içinde olanlar beni iyi anlıyorlar şu an. Birini arayıp da para istemek kolay mı? Gençleri biz evlendiremiyoruz. Hocaları evlendiremiyoruz. Para yok. Aşevi 4000 kişilik günlük bütçesi dönecek diye anamız ağlıyor yani. Ciddi söylüyorum. Varsa yönetmek isteyen, ziyaret etmek isteyen, senin burada harcadığın para nedir? Araba alacaksın, mazot vereceksin, arabaya şoför ayarlayacaksın, ahçı ayarlayacaksın, ahçı yardımcısı ayarlayacaksın, patatesi kesen ayrı, çorbasını yapan ayrı. Bir tane orada sıkıntı olsa, yani bir kişi zehirlense vebal, onun içinde adam tutman lazım. Kolay mı kardeşim bu ya? 60 milyon yıllık gider var ya. 60 milyon. Onu ara, bunu ara. Anca oluyor bu işler yani. Ne demek istiyorum? Müslümanlar garip. İşin hakikatini bilenler söyle garip. Çarşaf giyenlere dahi, Müslümanların kendisi bile dahi ne diyor? Abartma canım bu kadar. Başörtü de sar, tamam. Çarşaf niye giyiyorsun diyor. Ne gerek var diyor, değil mi? Müslüman diyor ya bunu. İşte diyor ki böyle bir zaman geldiği zaman, garip zaman. O Müslüman da dürüstse, şimdi bu hoca ablamız bak akıllı telefon kullanmıyor. O kadar da dürüst ki efendinin rabıtasından şaşmamış. Efendiyi satmamış, bırakmamış. Çünkü Efendi Hazretleri ne demiş? Benden sonrası yok, şeyh yok, yok ben son. Tamam bitti. Hastane videosunu hepiniz izlediniz. Yolu bırakmamış. Dürüst ve rüya görmüş. Ne buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Ahir zamanda Müslümanın gördüğü rüya neredeyse hiç yalan değil. Çünkü niye? Garip kalmış ya. Allah-u Teala onu o rüyalarla onurlandırıyor. Anladın mı? Sonra ne diyor? Hadis-i şerifin ilerisinde. Müslümanın gördüğü salih rüya peygamberliğin bazı rivayetlerde işte 45, bazı rivayetler var 70 var, 26 var, tamam. Çeşitli rivayetler var. Müslim rivayette 45 cüzünden bir cüzdür diyor. Şimdi görmek de peygamber mi oluyor? Haşa. Nübüvvet zaten nebi ne demek? Haber veren. Peygamberin aldığı haber kesin. Ona ne denir? Vahiy. Bizim gördüğümüz rüyaları da bize gösteren kim söyle? Allah. Ama bizimki zanni. Peygamberinki ne? Kat'i. Bizimki ne? Zanni. Yanılabiliriz yani. Ama dürüst bir Müslümansa ahir zamanda gördüğü rüya çoğunlukla ne diyor? Doğrudur diyor Efendimiz. Anladınız mı şimdi? Peygamberlikten cüz meselesini de. Tamam. Hoca ablamız da o rüyayı görüyor. 70 talebesiyle bizim Miraç Gecesi sohbetimize geldi. Haberi yok benden. Efendi gönderdi efendi ya. Efendiye keramet arıyor. Al sana keramet. Al sana keramet. Niye? En günahkar Abdullah'a bu ikram ediliyorsa, ama ben rabıtamı hiç bozmadım. Amellerim bozuk ama rabıtam, inancım sağlam. Ben buradan o büyük hocalara sesleniyorum. Büyük hocalarımıza. Efendinin yolunu bırakmış başka adreslerde kalan. Ben onun kadar tarikat dersi yapabilir miyim? Onun kadar talebe yetiştirdim mi? Asla. Onun kadar teheccüd kılabilir miyim? Namaz kılabilir miyim? Hocalarım, büyük hocalarım, ellerinizden öperim. Ne işiniz var sizin? Ben yıllarca da onlara hacda babam vesilesiyle onlara hizmet ettim yani. 2018 haccında bir sürü isim sayabilirim. Şurada saymak istemiyorum. Beni anlayan anlar. Çok büyük hocalar, efendinin eski adamları. Kaldılar o tarafta. Efendinin rabıtasına da açıklayamıyorlar da. Kaldılar o tarafta yani. Niye? Birilerine burayı bırakmayalım. Bırakmayalım da Efendi Hazretleri'nin rabıtası ne olacak? Sen bu tarafa gel. Bak neler oluyor ya. Efendinin rabıtası olan tarafı karartısını kuvvetlendir. Bana bu olduysa ya o benden 1000 kat üstün olan hocalar rabıtasını düzeltse Neler olur ya? Buradan çağrı yapıyorum ya. Gelin etmeyin, eylemeyin ya. Hepinizin yaşı ileri. Gençler ara sıra, yaşlar sıra sıra. Nasıl bakacaksınız Efendi Hazretleri'nin suratına ya? Sözünüzü bozdunuz ya. Sözünüzü bozdunuz ya. Bir yere adapte olmak zor geliyorsa deyin ki ben şu şeyh falan kabul etmiyorum. Benim şeyhim efendidir, bitti. Bir yere illa girmene gerek yok yani. Bu açıklamayı yap. Kazan. Nasıl bakacaklar efendinin suratına ya? Laf dinlersen Allah-u Teala Allah dostlarının vesilesiyle iş görüyor. Biz de bu kadar ilan ediyoruz. Sohbete birileri gelsin falan. Allah-u Teala öyle iş yapıyor ki tuşlu telefon kullanan hoca ablayı 70 talebesiyle beraber tak Allah'ın yaratması efendinin kerametiyle bize gönderdi ya. Bu hoca efendi şahit bu işe. Aha sorun. Rüyada bende duruyor, onu da paylaşacağım. Bana yazı olarak atıldı. Vallahi billahi tallahi bu oldu. Peygamberin hadisinden de bunun delilini size getirdim mi? Müslim hadisini anlattım size. Çarşaflı, dürüst, telefon kullanmıyor, televizyon yok. Rüya deyip geçme. Rüya ile iş mi olur? Siz neye göre şeyh ilan ettiniz birilerini? Neye dayandınız da şeyh ilan ettiniz yani? Sen rüyayı inkar edersen bütün tasavvufu inkar etmiş olursun. Zuhuratı inkar etmiş olursun. Yani Efendi Hazretlerimiz Alaeddin Efendi Baba'nın kabrine mektup yazmıyor muydu? Kabrine. Oralara girerseniz rezil olursunuz. İşin içinden çıkamazsınız. Kendi davanızı satmak zorunda kalırsınız. Ben bu lafı edemiyorum yani. Anlayan anlıyor beni şimdi. Anlayan anlar, anlamayan yanlar demiş. Biz yanlayanlardan değil. Ehl-i sünnet vel cemaat Allah-u Teala'nın Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yolunda, sahabenin yolunda ve bu devrin müceddidi Mahmud Efendi Hazretlerimizin yolunda rabıtası üzere olanlarız. Allah döneklerden etmesin. Amin. Yolundan dönenlerden eylemesin. Amin. Sözünü verdikten sonra sözü bozmak çok büyük münafık alametlerindendir. Tasavvuf gibi gözükür ama söz verdin, sözünden dönme. Koca koca hocalar ya. Ya en günahkar Abdullah'a bu nasip oluyor. En günahkar, en etnası, en düşüğü benim ya. En düşüğü benim. Ama rabıtam sağlam, efendi neler yapıyor. Biraz da amelleri düzelsem neler olacak yani? Neler olacak ya? Allah Allah. Bu bana büyük bir ders. İnşallah bilene de ders olur. Allah söz dinleyenlerden eylesin. Meşayihin lafını dinleyenlerden eylesin. Bağlantımızı onlarla kopartmasın Mevla. Rabbim Allah dostlarını sevenlerden eylesin. Biz de onlarla beraber haşru cem eylesin. Amin. Hepimize son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Çene kapmayı cümlemize nasip eylesin. Amin.